Merhabalar. Bir e, kısa sunular dizisi oluşturacağız. Bu ilk sunu. Probiyotikler nedir? Hayatımızın neresinde, nasıl kullanmalıyız, nasıl e, faydalanırız, ne zaman en faydalı hale gelir? Bununla ilgili bir bilgi kargaşası, bir karmaşa var. Olabildiğince akıcı, olabildiğince kısa kısa bilgileri sizlere e, madde madde söylemek istiyorum. Şimdi probiyotikler deyince bir kere bunlar bağırsağımızın mikrobiyotası. Bağırsakta bulunan e, bakteriler ve bunlar bizlerin metabolizmasını ayarladığı gibi bizlerin bağışık yanıtının e, oluşmasında, immün sistemimizin şekillenmesinde de oldukça önemli fonksiyonları var. Ve insanlarda probiyotiklerin dengesinin bozulması hem gastrointestinal sistemde, yani mide bağırsaklarda, hem de ekstra intestinal bağırsak dışında birçok hastalıkla ilişkilendirilmiş. Neler olduğunu madde madde ilerleyen serilerle birlikte sunacağım. Peki probiyotik probiyotik denilen bakterilerin olmazsa olmaz özelliğine. Bir, probiyotik dediğin bakteri insan orijinli olmalı. İnsandan orijinli olmayan bir bakteri probiyotik olamaz. İki, bizim mide bağırsak sistemimizde, mide sistemimizde veya bağırsaktaki safranın içinde ne olursa olsun yaşamını sürdürebilmeli. Mide asitesine, safra tuzlarına dirençli olmalı. Üç, bizim ince bağırsağımıza tutunmalı ki biz onu ishali önlemede veya ishal oluşan bir hastalığın ishalini düzenlenmesinde kullanabilelim. Dört, bu bakteriler antimikrobiyal bileşikler üretebilmeli. Beş, bağışıklık sistemini, immün cevabı uyarabilmeli, stimüle etmeli. Metabolik etki kapasitesi olmalı. Örneğin kolesterolü azaltabilecek veya laktoz intoleransında laktaz enzim aktivitesini sağlayabilmeli veya A D E K, özellikle K vitamini gibi vitaminlerin sentezinde görev almalı. Peki en ünlü probiyotikler nedir? İki tane probiyotik mutlaka bizim hayatımızda çok değerli rol oynuyor. Birincisi laktobasil türleri. Lactobacillus acidophilus, Lactobacillus reuteri, Lactobacillus plantarum, Lactobacillus salivorius, Lactobacillus gasseri gibi birçok laktobasil gerçekten bağırsakların düzenlenmesinde, immün sistemin düzenlenmesinde son derece önemli ve bunların bağırsaktaki varlığı bizim için gerekli. Bir diğeri ise bifidobakteriler.
Bifidobacterium bifidum, Bifidobacterium breve, Bifidobacterium longum, Bifidobacterium infantis veya Bifidobacterium thermophilum gibi birçok bifidobakteri bizim sağlığımız için çok gerekli. Onun dışında Bacillus türleri, örneğin Coagulans, örneğin Subtilis, Pedicococc türleri, Pedicoccus acidilacti, Pedicoccus pentosaceus gibi streptokoklar içinde bir grup var ki bu sefer bağırsaklarda değil girişte ağız boğaz sağlığı için çok gerekli. Salivarius, özellikle K on ikisi, M on sekizi, gene Streptococcus thermophilus, Streptococcus intermedius, Streptococcus thermophillus'u özellikle e, yoğurt yapımında, yoğurdun probiyotik olarak kullanımında çok kullanıyoruz. Ayrıca bakteriyodesler, propiobakteriumlar, lekonostoklar, aspergilluslar küflerden, mayalardan ise özellikle Saccharomyces cerevisiae, Boulardii, Candidalardan Torulopsis gene e, probiyotik olarak kullandığımız etkenler içinde. Gördüğümüz gibi sadece bakteriler değil, bazen küfler veya mayaları da kullanıyoruz. Peki neyi, yani iki, bana iki tane probiyotik olmazsa olmaz iki tane probiyotik söyle desem mutlaka bilmem gereken iki probiyotik nedir? Laktobasiller ve bifidobakteriler mutlaka bilmem gereken bakteriler. Laktobasillerin ve bifidobakterilerin, bu probiyotiklerin temel özelliği dedim ya, mide asitesinde yaşamalı, safra tuzlarına da dirençli olmalı. Safra tuzları bizim için çok değerli. Bu bakteri burada yaşamalı çünkü safra tuzları yağları emülsifiye ediyor. Çünkü safra tuzları yağlarla miçel oluşturup, kompleks oluşturup onların e, metabolizmasını sağlıyor. Yağların transportunu gene safra tuzları sağlıyor. Yaklaşık günde bir iki gram da kolesterolü e, uzaklaşmasını sağlıyor. Probiyotik bakteriler bağırsakların içindeki en önemli fonksiyonlarından bir tanesi bizim doğal floramız için yabancılar gelmesin, yabancı bakteriler gelmesin diye bariyer oluşturması. Bu nedenle probiyotik mikroorganizmaların seçiminde patojenleri ve bunların diğer patojenleri inhibe etme mekanizmaları çok önemli. Eğer bağırsağımızdaki probiyotikler kaybolursa patojenler çok daha kolay yerleşiyor. Bunu kaybetmenin, probiyotiklerimizi kaybetmenin en önemli yollarından bir tanesi, en çok başımıza gelen yollardan bir tanesi de antibiyotik kullanımımız. Kullandığımız her antibiyotik veya Gıdalarımıza katkı olarak antibiyotik etkili maddeler kullandığında biz bu mikrobiyatamızı, bu probiyotiklerimizi kaybediyoruz. Örneğin Lactobacillus reuteri varsa birçok patojen yerleşemiyor. Çünkü reuteri bağırsak epiteline çok iyi bir şekilde tutunup onların tutunmasını engelliyor. Dediğim gibi bu ilk girişi, birinci e, sunuda sadece probiyotiklere genel bir girişi söylemiş olayım. Bu bir seri olarak devam edecek. İkincisinde laktobasillerin, bifidobakterilerin yani probiyotiklerin kısa etkilerini, etkilerinin temel etkilerinin neler olduğunu sizlerle paylaşacağım. Bugünlük e, Allah'a ısmarladık diyorum. Yarın görüşürüz.